Dünya genelinde acaba nüfus neden düştü? Bir düşünün. Kadınlara çünkü iki seçenek veriyorsunuz. Ya kariyer, para kazanmak ya da bariyer olarak sisteme giremezsin, anne olacaksan, evladını tercih edeceksen diyorsunuz. Bunun için sistemsel birçok bariyerin çözülmesi gerekiyor. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Yavaşla kanalından herkese merhaba. Sütlaç adına da merhabalar. Bugün benim 30. videom olacak bu video ve ben bugüne kadar 2 senede 29 video yayınlamışım. Neden bu kadar az video yayınladım? Çünkü yavaşlamaya çalıştığım için. Yavaşlarken farkındalığınız artıyor bir kere. Farkında olmadığınız bir problemi çözmek kolay değil. Çünkü onun ne olduğunu anlamıyorsunuz. Belki ilişki sorunlarınız olabilir. Bu sorunun kökünü anlamayan direkt bu olayın boşanmayla çözüleceğini düşünebilir. Evet, çok zor bir süreç eşle ilgili sorunları çözmek, aşırı sabır istiyor ama bu kitabı okumak bana ve eşime çok iyi geldi. Özellikle eşimi anlamamda çok yardımcı oldu. Bir anne çocuğunu okula bırakıyorsa, sürekli bir koşturmaca, evden çıkma hali, eşiniz size çok destek olmuyorsa ki benim en büyük problemim buydu zaten. İşte o zaman ister istemez hızlanıyorsunuz. Sabah kahvaltısı, okula yetiştir, okuldan al, öğle yemeği yemek hazırlamaları ve burada ben doktora öğrencisiyim. Onların yaşadıklarını dinlemek, onların hayal gücünü geliştirmeye çalışmak, oyun oynamak, işte onlara annelik yapmak kısacası. Ve burada sürekli soru şey, baba nerede? Bütün ailelerde olduğu gibi baba da bir yerde ama o da artık babadan gördüğü kadarıyla babalık yapabiliyor. Her babanın kapasitesi farklı. Benim babam dünyanın en iyi babalarındandı. Benim eşim de çok iyi bir baba ama hani yükümü almadığını çok bilirim ve bunu o da biliyor ve bunu çok rahat konuşabilme sebebim de bunun eşimle biz bu sorunları çözüyoruz artık. Ama çok fazla çocukları yalnız yetiştirdiğimi hissettiğim zamanlar oldu. Yavaşlamak bizler için bu zamanda olmazsa olmaz bir ihtiyaç. Evet, bir yarış atı gibi bizi hazırladılar sınavlara. Sonra dediler ki bak bu üniversiteler çok iyi, oralara gitmeye çalışın. Liselere girmeye çalıştık, iyi liseleri kazandık. Sonra iyi üniversitelere girmeye çalıştık ve kazandık, girdik. Tabii ben 28 Şubat başörtüsü mücadelelerini, meslek lisesi sorunlarını anlatmıyorum. Bu benim zaten psikologlarıma ayırdığım en büyük zaman o 28 Şubat zamanında yaşadıklarımızdı. İyi üniversitelerden mezun olduk. İyi işlere girmeniz gerekiyor. Evet, ama sonra sistemde kadınların tosladığı zaman, anne olduğunuz zaman en büyük problem. Videonun konusu kariyer ve bariyer. Buradaki bariyerler çocuklar değil, aile değil. Buradaki bariyer sistemin bariyeri. Annem benim öğretmendi ve ben 2 aylıkken beni bakıcılara bırakmak zorunda kalmış. Benim annemin bariyeri süt izninin olmamasıydı ve beni 15 yaşındaki kızlara, hatta 13 yaşındaki bakıcılara emanet etmek zorunda kalmıştı. Ben o zaman bağlanma sorunları yaşadım. Benim hayatım hep bağlanma problemleriyle geçti. 38 yaşındaki terapilere başlayana kadar. O yüzden çocuklarımı kreşe, bakıcılara emanet edemedim ve ben kendime çocukken söz vermiştim ben çalışan anne olmayacağım diye ve çalışan anne olmadım. Evden işte böyle gördüğünüz gibi evinin bir tarafını ofis yapan, 10 yıldır evde yüksek lisans doktora yapmaya çalışan ama bu sistemin bariyerleri nedeniyle de stresten evde şişmek zorunda kalan, şişen, çünkü vücut kortizol hormonu salgılıyor.
Ataerkil toplumuyla mücadele etmeye çalışan, eşini anlamaya çalışan, eşiyle boşanmamak için bir ihtimal düzelme şansı varsa o şansı değerlendirmek ve terapilerle bir şekilde o kötü süreci atlatmak. Benim son 3-4 senem bu mücadeleyle geçti. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Dünya genelinde acaba nüfus neden düştü? Bir düşünün. Kadınlara çünkü iki seçenek veriyorsunuz. Ya kariyer, para kazanmak ya da bariyer olarak sisteme giremezsin, anne olacaksan, evladını tercih edeceksen diyorsunuz. Erkeklerin de pek de bu sistemde anne görmek istediklerini düşünmüyorum. Yanlış anlamayın ve sözüm hiç böyle direkt erkeklere değil. Bu sistemde, çalışma sistemindeki birçok erkek gözüne estetik gelen kadını görmek istiyor. Ben bunu bizzat da yaşadım. Başörtü sorunu da aslında onun bir ispatıydı belki de. Annelere saygı duymayan sistemde nüfus artış oranı da beklenemez. Evet, ben çocukları tercih ettim ama gene olsa gene tercih ederim ama bu kadar da zorlanmamak lazım. Zaten eşlerimiz babalarından, dedelerinden kadının ezilmesi gerektiğini, önemsenmemesi gerektiğini, evde onun fikirlerinin yani evet deyip üstünde durulmayacak böyle zavallılar olduğunu öğrenmişler. Aynen böyle. Ben bu sistem nedeniyle mücadeleler veriyorum senelerdir. Önce sistem kadına değer verecek, sonra şiddet azalacak. Sistem de şiddet içerikli kadına karşı. Bunun en büyük ispatı da kadınlar artık anne olmak istemiyorlar. Türkiye'de de geçerli, dünyada da geçerli. Lütfen bariyerleri kaldırın sistemdeki. Lütfen kadınların önünü açın. Sadece iş yerine giden, memur olan, özel sektörde çalışan değil. Aynı zamanda benim gibi yıllardır evde akademik kariyer yapmaya çalışan annelere de desteğin verilmesi lazım. Ben çok istedim. TÜBİTAK projesi yazdım. Bir şekilde benim projemle değil ama başka bir projeyle TÜBİTAK'a projede çalışma şansım oldu. Ve aynı zamanda TÜBİTAK bursiyeriyim. Evet, ben az da olsa öğrenci bursu alıyorum ama alamayan çok kadın var. Ve o kadar saygı duymuyorlar ki çevredeki insanlar. Tamam, üretiyorsun, bilimsel çalışma yapıyorsun ama ne olacak ki, para da kazanmıyorsun. Her ne alanda olursa olsun, ister evden akademik kariyer yapan, işe girmeyen, ister iş yerinde özel sektör, devlet sektöründe çalışan kadınların anneliğini kolaylaştırıcı önlemler, paketler verilsin. Bu sadece işe gidenlere değil, evde olan annelere de verilsin. Lütfen kariyerlerin önündeki sistemsel bariyerler artık kaldırılsın. Hem Türkiye'de hem de dünya genelinde.